Selamun aleyküm. Kendinizi ve ailenizi sonsuz bir pişmanlıktan korumak için lütfen şu birkaç dakikayı kendinize hediye edin ve anlatacaklarımı can kulağıyla dinleyin. Mealcilik diye bir fitne türedi. 100 yıl önce de vardı ama şimdi ısıtıldı, yeniden vitrine çıkartıldı. Bize Kur'an yeter sloganları bu. Her şeyi inkar ediyorlar. Peygamberi inkar ediyorlar. Haliyle sünneti, hadisi inkar ediyorlar. Sahabe yok, tabi'in zaten yok. 1400 yıldır dini İslam'ı mübine cümle kuran hiç kimse yok. Ne var? Kendileri var. Akılları var. Önlerinde de bir metin var. Metni yani Kur'an'ı peygamber anlamadı, sahabe anlamadı, tabi'in anlamadı, sonra gelenler anlamadı, İmam-ı Azam anlamadı, İmam-ı Şafii anlamadı, İmam Maturidi anlamadı, Ahmet bin Hanbel anlamadı, hiçbiri anlamadı. Ama kendileri anlıyor. Sanırsın vahiy şu an kendilerine iniyor. Sanırsın Cebrail aleyhisselam sabah akşam bunların evinde hiç çıkmıyor. Kur'an'ın kendisine vahyedildiği, Resulullah'ın sözleri üzerinden anlatılan din uydurulmuş oluyor. Sahabenin tanıklık ettiği din uydurulmuş oluyor. Ama kendileri metne bakarak akıl yürütüyorlar, bu indirilmiş oluyor. Enteresan. Geleneği inkar edince haliyle tefsir yok, fıkıh yok, kelam yok, akaid yok. Ne var? Bir kez daha hatırlatalım. Sadece bu kardeşlerin aklı var, çıkarımları var. Züccaciye dükkanına girmiş fil gibiler. Önlerine çıkan her şeyi yıkıp deviriyorlar. İnanın bana, düşman İslam dinine bunların verdiği kadar zarar vermedi 1400 yıl boyunca. Biz ateiste, deiste, agnostiğe, yeri geldiğinde Hristiyana, Yahudiye cümle kurmaya çalışırken bizim içimizden bizim başımıza böyle bir bela türedi. Değerli kardeşlerim, İslami metinler asırlar boyu ortaya konan çabanın neticesidir. Binlerce alimin emeği vardır, aklı vardır, gözünün nuru vardır bu eserlerde. Haliyle incelerken özen göstermek gerekir. Bir kere usul bilmek gerekir, dil bilmek gerekir. Ben eser okumak için dil bilmek gerekir diyorum. Bunlar kitabın dilini bilmiyorlar. Meal üzerinden anlamaya çalışıyorlar. Meal dediğin nedir? Ben okuduğumda benim anladığım, sen okuduğunda senin anladığındır. Yani Kur'an'ın dilini henüz bilmeden Kur'an üzerinden hüküm kurup ahkam kesmek. 1000 yılı aşkın bir emeği, bu İslami literatürü yok saymak. Böyle bir fitne belki bugüne kadar hiç görülmedi. Oldu ama bu sosyal medya olmadığı için bu kadar yayılmadı. Elinde telefon olan herkes ne yazık ki bu fitnenin ateşiyle yanmakla karşı karşıya. Bu videoyu da bunun için yapıyorum. Namaz farzdır diyorsun, ayetten delil göster diyor. İçki haramdır diyorsun, hani ayet?